Yapılacak ameliyatın tekniğine göre nasıl bir iz kalacağı da ortaya çıkıyor. 3 tane temel bu protezin yerleştirilme yeri var. Bunlardan bir tanesi koltuk altı. Koltuk altınızda neredeyse hiç iz kalmaz. Yani aradan birkaç sene geçince koltuk altınızda neresi kesilmiş siz bile bulamayabilirsiniz. Hiç izsiz gibi olabilirsiniz. Göğüs altından konulabilir. Tam göğsün şurada katlantı çizgisi var. Katlantı çizgisinin altına denk gelecek şekilde oraya konulabilir bu iz. Hani insanlar bunu duyunca ilk önce çok hani orada iz kalacakmış, kötüymüş falan gibi düşünürler ama aslında orada hiçbir iz kalmaz. Aradan bir sene geçtiği zaman o izi bile bir gölge şeklinde var mı yok mu anlayamazsınız. Bir diğer ihtimal de göğsün ucundan koymaktır. Ben göğüs ucunu oldum olası pek sevemedim. Çünkü göğüs ucunda birazcık his kaybı gibi şeyler yapabiliyor ama rutin olarak dünyada kullanılan, birçok cerrahın çok sevdiği, hep öyle yaptığı bir tekniktir. Bir sakıncası da yoktur. Ben şahsen kullanmıyorum ama birçok insan da benim kullandığım şeyi kullanmıyor. Sonuçta bir şey yok ya. Hani bu iyidir, bu kötüdür demek hakikaten çok büyük haksızlık olur. Ama bana <laughs> gelirse ben size büyük bir ihtimalle göğüs ucundan koymak istemem. Göğüs ucunda da tabii iyi kötü bir iz kalıyor. Çünkü renkli kısmın içinden konuyor. Orada da o renkli kısımda bir renk değişikliği oluyor. Ama orada da ciddi bir iz olmaz. Yani temel olarak bu ameliyatın izli bir ameliyat olduğunu düşünmek için bir sebep yok. Bu izsiz bir ameliyattır.